Ha, video başlamış. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pkxd oynuyoruz. PKX'de ben video çekmesem nasıl oynarım onu oynuyoruz şimdi. Başladık. İlk pet açmakla başlıyorum. Bana zaten hiç efsanevi çıkmıyor. Bunu geliştirelim. Sonra bunu katacağım. Bu şey oluyordu ya. Parlak. Arkadaşlar yeni gelen petlerin yüzlerini gördüm. Ama daha tam şey yapamadığım için siz söyleyin adını, daha tam yani YouTube'u falan fazla edit yapmayı bilmiyorum ya. O yüzden fotoğraflarını gösteremiyorum maalesef. Ama shorts da atmayı bilmiyorum. Normalde shorts atmak istiyordum ama shorts da atmayı bilmiyorum. Neyse devam edelim. Tın tın tın. Şuradan şunu alalım. Şimdi de günlük şeylerini alacağım. Ama sadece bunu alacağım çünkü size reklam izletmek istemiyorum. Bakalım bakalım. Bundan bende 100 tane oldu. Yeter. Diğerlerini almayacağım çünkü reklam izletmek istemiyorum dediğim gibi. Tamam. Kadardı. Neyse. Şuna bakayım. Orada gördüm de. Bakalım bakalım bakalım. Şükür. Şükür bir şey açılmış yani. O da beni aldım. Oha 300 binim oldu. <laughs> Şimdi pet taksi yerine gideceğim. Video çekmiyormuş gibi davranıyorum birazcık. Normalde hep pet takısı yapıyorum çünkü çoğunlukla. Bir taksi isteği attı. Çok. Selam dostum. Hadi hadi. Güzel bir şey ver. Ama ben sana vereyim. Ne vereyim hadi söylesene. He, olsa sanki verirdim de. Bende yok ki.
Üf, benim de yok. Sorun değil. Heh. Hadi hadi. Hadi. Hiç. Ona ne veririm? Ne istiyorum ki ya? Farklı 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 farklı. Heh. La. Tövbe tövbe tövbe. 5 seviye Zapdos istiyor. Ben onu istemiyorum ki. Onu ona vermem ki, bana ne. Bu ne? Hayvanı bana göster. Nerede? He arkadaşlar, bir hatırlatma yapayım. Yeni gelen pet yumurtasından tilki kiti, köpek kiti ve puk tek boynuzlu atı mıydı o? İşte Kuromi'nin tek boynuzlu atı var ya. Bir de o çıkıyormuş. Üçü daha çıkıyormuş yani petlerle birlikte. Bakın. Şurada göstersem daha net olacak. Da bende hiç tilki kiti olmadı ki. Arkadaşlar tilki kiti, köpek kiti, tek boynuzlu at. Bir de işte diğer karakterler çıkıyor. Yeni gelecek olan pet yumurtasında. Bence gayet güzel petler çıkıyor. Keşke Şimşek Pegasus'ta çıkabilse. Ama ben orada eğer elmasla pet yumurtasıysa alacağım. Hatta alırken de size de gösteririm. Yani neyle gelip neyle gittiğine bakacağız da. Bakacağım. Benim videolarımı neden izlemiyorsunuz bu arada? Vallahi döverim ha. Şaka şaka. Şimdi Oyunu var. Oynamadan paramı alıyorum. Ha, bunu açmadım değil mi? Pet yumurtası çıksaydı keşke ya. Aa! Onu bana ver, onu bana ver, onu bana ver. Ne olur. Çok güzel. Bakın. Rengi değişiyor. Mavi ve pembe. Aşırı tuş tuş. Benden büyük yalnız. Ya kabul etsene. Defol git. Eşek mi? Bende yok ki eşek. Eşek bende yok. Ay arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Şey arkadaşlar. <laughs> Defol. Hah, bakın şu. Evet, puk tek boynuz atmış. Şundan çıkıyor bir içinden. Arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Evet, o küfür sayılmıyor değil mi? Sayılmıyordur inşallah. Aa, bu kim? Berkin. Berkin bu kim? Mantıklı. Bak sen çok güzel bir kızsın desem. Ben daha güzel bir kız. Ay tövbe bismillah. Tamam, istiyorum, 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 istiyorum. Ben isterim, ben isterim, ben isterim. Tiki tiki tiki. Merhaba. Merhaba. Video oyunu. Tiki. Video oyunu. Tiki. İnşallah takipçimdir. Dostun istiyorsun. O ne lan? Ben de yapayım dur. Birlik ayıcı. Bende var mı? Bende yok diyeceğim. Çünkü istiyorlar ve benim binek sadık dost istiyorum diyor. Hey. Bunu vereyim. Vereyim, ister misin tatlı kız? Küçük kız. Hadi küçük kız. Almak ister misin? Hadi küçük kız. Aa, oldu valla. Yemin et. Hadi. Benim yok. Bende yok ki. Video oyunu. Video oyunu. Ne olur ne olur. Aa, kabul etti. Ya. Niye kandırıyorsun? Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Gidiyorum ben. Bakayım bakıyor mu?
Bu. Ağlama şeyini bulalım. Neyse boş verin. <laughs> Geri geldim. Neydi o kız? Ha bu. Değil mi bu, değil mi? Değil mi? Bir şey olmaz değil mi? Değil mi? Bir şey olmaz değil mi? 15 seviye nasıl fakir oluyor Allah Allah. Neyse bir takas yapayım. Bak kesin kabul edecek. Kesin kesin kesin. Etmedi şaşkınlık. Ne oluyor burada? Girdi. Feride. Feride fanı galiba. Video oyunu. Bir sak dostu. Ev hayvanımı kaybettim mi? Bana ne? Şaka şaka. Ha. Ne diyor? <laughs> Ağladım. Ona kötü bir şey vermek istiyorum çünkü. Al. Al. Tavşana bu gelir, ne bekliyordun? Eşek! Eşek eşek. Ya! Eşeğe vermedi. Eşeğimi ver. Eşeğe ver. Ver lan eşeğe. <laughs> Ay arkadaşlar <laughs> özür dilerim. Videoda olduğumu unutuyorum bir anlık, neyse. Normalde çok küfür etmiyorum ama beni sinirlendiriyorlar. Ben de bilmiyorum. Şu an Bozuk param yok. Bozuk param yok. Büşra, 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 Büşra. Yeter. Yoruldum. Kesin fakir ama bir deneyek. Bak. Güzel pet vereceksiniz. Değil mi? Gitmesene Büşra. Nereye gidiyorsun? Gitme, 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 gitme. Gitme. Heh. Büşra 380. Video oyunu. Şimşek Pegasus.
Hangi sadık dostunu istiyorsun? Ben de yok diyor. Hangi sadık dostunu istiyorsun? Söyle. Söyle. Bilmiyorum mu? Yani? Yani bu ne anlama geliyor? Bilmiyorum ne Büşra. Yani diyor you know. Ne verirse? Zor X'e. Olur mu? Olur mu? Olur mu aşkım? Düşünüyor. <laughs> Oyunu diyoruz da inanmıyorlar. Tamam, güzel teklifler vereceğim o zaman. Ne vereyim? Sorti X'i güzel gayet de. Şunu acaba 2019 peti diye şey yapsam. 2019 peti olduğunu inansınlar. İnanırlar inşallah. Bu bildiğimiz tilki. 2019 peti. Aa, kirpi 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 kirpi. Kirpi kirpi ya ver kirpiyi. O kirpiyi ver sana 2019 pet 2019 vereyim hadi. Bak hadi hadi. Alo. Döveceğim ha. Aha, Özgüç TV. Merhaba. Video oyunu. Hangi sadık dostunu istiyorsun? Benim paylaşımcı ayıcım yok bak şimdi. Şimşek Pegasus. Ama Şimşek Pegasus. Şimşek Pegasus. Var mı? Ver. Ver. Verir misin? Şimşek Pegasus. Ama Şimşek Pegasus.
Var mı? Var mı yazamıyorum. Bir vampir varmış diyemiyorum. Ev hayvanlarımı çok merak ediyorsun. Bu bir. Güzel göstereceğim. Bu iki. Güzel göstereceğim. Bu üç. Çirkin göstermeye karar vermedim. Hiç beneklerimi vermek istemiyorum sana. Yine bundan kattım. İnşallah şaşırmamıştır. Bunu iki tane sansın diye kattım. Bundan var. Ama onu vermeyeyim. Neyse. Dur. Dur dur. Kapibaram var. Arkadaşlar bir takipçim bana ne verdi? Bir dakika, ne vermiş? Nerede o? Aha, takipçim bana verdiği şey kayboldu. Heh, bu kalemun verdi arkadaşlar. Teşekkür ederim. Adını unuttum ama. Çok derim. Bunu ama vermem ki onu. Bunu vermeyeceğim hiç. Hayır. Sıkıldım be, sıkıldım. Ne yapsam ki ya? Sıkılıyorum ya. Doğru düzgün pet vermiyorsunuz. Abi çık odamdan. Ya abi gitsene. Gitsene. Kedi gibi merdivenleri tırmalıyorsun. Tırmalıyorsun yalnız. Git işte ya. Zaten sinirliyim. Çok sinirlendim. Hı. Gidiyorum ben lan buradan. Gidiyorum lan. Aa, çıktım, bana ne? Umurumda mı? Doğru düzgün pet verin ya. Takipçilerim de yok. Tek kaldım. Çevrim içi olacak. Aa, numaramı gösterdim mi ben? Hatırlamıyorum. Bir de göstereyim. Batu ne lan? Batu ne? Onun adı Dolphy. Dolphy. Aa, Jenny. Arkadaşlar şimdi. Neyse de. Ne yapacaktım ben? Unuttum. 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 He, numaramı gösterecektim. Şöyle Aleyna 51 77 91 bu kadar.
Şimdi bu yeni gelen oyunu oynayacağım. Zaten vardı, geri geldim. Oyun bana diyor ki ben yeni gelmedim, geri geldim. Biliyoruz. Ay niye çıktım ben? Şimdi en çok şey ben bulacağım. Bulamazsam bulacağım. Çünkü bulacağım. Çünkü bulmam lazım. Hadi. Ejderha. Kafa. Beyin. <laughs> Aa, Luli. Luli. Kıttırı kıttırı. Mucize uğur böceği. Mucize uğur böceği. Mucize uğur böceği. Heh, başladı. Buradan gideceğim. Yok, buradan gidelim. Buradan biri gitmedi, o yüzden buradan gidiyorum. En çok ben bulacağım diye. Ne, burada yok mu? Ya. Burada yok. Şuralara bakalım. Oradan kesin bir gelmiştir. Orada da yok zaten. Koş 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 koş. Allah orada. Gelmesene. Git ya. Allah beni siz şey geliyor. Allah tövbe tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. Beni yeme. Burada bir burada Allah. Beni yeme, git onu ye. Ay görmedi. Aa, bir canavar yaptı. Kaçsana kız. Ya of. Gidin buradan. Arkadaşlar görüyor musunuz diye ben korkuyorum. Gözümün önünde iki kişi yamyam oldu. <laughs> Heh, tamam gittiler. Osime, Osime. Seni takip. Oradalar, oradalar. Şimdi buralara gideceğim. Ama bu haksızlık, onlar istediği yere ışınlanıyor. Ben burada duruyorum. Bu haksızlık değil de ne arkadaşlar? Neyse. Arkadaşlar yoktu değil mi? <laughs> Yoktunuz. Gittim. Ya. Hep aynı yere gel. Aa, orada biri var. Gördüm gördüm. Çıkmaza girmeyeyim de. Arkadaşlar nerede ya? Burada varmış. Ben buradan kaç kere geçtim hatırlamıyorum. Ha, burada. Alalım. Aa, tek kaldım. Beni yerler ki. Allah tövbe yarabbim. Yanlış yere. Nereye gideceğimi şaşırdım ya, ölüyordum. Gelmesene.
Kesin öleceğim ben. Bunu da kaptık. 65 saniyede hepsini yapamazsam. <laughs> Arkadaşlar ben daha çok bulayım dedim. Bulamasınlar demedim. Ya burada göstereyim. Arkasında nasıl olabilir ya? Onun arkası neresi ya? Buradan gideceğiz o zaman değil mi? Ama bak benim buraya hiç gelmedim. Onlar da mı gelmedi dediniz? Siz de mi gelmedi salaklar? Tövbe tövbe. Ya. Birini görmem diye karşılaşmamak için. Bak kesin burada. Peşimde gelme git. Aman. Ya bir kişi daha olsa ölür müydü? Evet ölürdü. Where the say? Nasıl? Ben buraya niye bakıyorum? Tamam 9 saniye kaldı. 8, 7, 6, 5, 2 tane kaldı. Neredesin? Neredesin? Duruyorum lan, gel hadi. Hepiniz yakalandınız ya benim dışımda. Oynamıyorum lan ben bunu. Nefret ettim ya. 3 tane şey bulmuş. İkisini ben buldum. Bu ne? Hepsini ben buldum ya. Nasıl 690 lira verilir? Siniz bana. Hayırdır siz kim köpeksiniz bana 640 lira verirsiniz? Siz kim köpeksiniz be? Oynamıyorum la ben. Ha, tamam 2500 lira. Tamam sustum hadi. Sustum. Ben tıp. Bu kim? Helen 76 19 6. Tamam. Umurumda değil. Neyse. Bunu Kuromi'den çalmışlar. Kuromi'de de aynısını yapmışlardı. Say. Abi ses çıkartıyorsun. Git odamdan. Abi duyuluyor. Git işte.
Ya nereden duydun ya?
Takırt tukurt ses çıkartıyorsun. Git. Ya git.
Bir saniye, mamak var mı?
Yok hadi git.
<laughs> Vardır var.
Gitsene.
Bir şey söyleyeceğim hadi.
Arkadaşlar videomu bilen var.
Mamak istiyor.
Ben de yok, git.
Bok yok vardır buralarda.
Babamı kaldırayım mı? Kaldırayım mı? Kaldırayım mı? <laughs> Gel lan buraya piçiko. Gel lan.
Bok mamak yoktu.
Bitirdim. Aa, öldüm ki. Refalet ettim.
Bakacağım.
Bay bay. Orada yok ki zaten.
Çikolata var.
Çikolata yok.
Abi.
Ne var?
Çikolatamdan biraz yiyeyim mi?
Senin çikolatan da var.
Bitti o, yediler.
Yediler mi?
Yediler.
Annem sana sürsün. Ne oluyor? Bug oldu. Yani bug olmamış, ben yapıyorum. Bu kadardı videom günlük. Şimdi kapatacağım, yatacağım. Yarın görüşmek üzere. Ya da görüşmesek de olur. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Anne.
Kapatamadım. Bay bay.
Bana çikolata versene.